Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba, ben Tuana.
Evet.
Arkadaşlar ben misafir odasında görevlerimi yaparken 5. numarayı öyle buldum. Ama kimin yaptığını bilmiyorum. Sadece söylemek
Evet. Videomuza bakalım kimler katılmış. Ben katıldım, İpek katıldı, Azera'ya, Minnoş, Hüseyin, Esrarengiz Bakış ve Ece buradaymış. Size selamlarını iletiyorlar arkadaşlar. Ben hiçbir şey görmedim. En son elektrik odasında bir numarayla <clears throat> görevimi yapacaktım ki rapor.
Evet arkadaşlar, biz İpek, ben, İpek, Tuana birlikte görevlerimizi yapmaya gidiyorduk. Sonra birdenbire rapor geldi. Yani bence neyse söylemeyeyim. Konuşmamı Minnoş'a veriyorum.
Ben kimseyi görmedim ama ben 7 numaradan çok şüpheleniyorum. Ben 7 numaradan çok şüpheleniyorum. Benim üzerime çok geliyor. Bilmiyorum, ben 7 numaradan şüpheleniyorum ama neyse. Hani istiyorsanız boş geçin. İstiyorsanız 7'ye oy verin. Ben de fark etmez.
Ben şeye gidiyordum, okuma alanı. Orada Berat öldüğünü gördüm.
Tamam. Berat ölmüş.
Kime verelim oy?
Berat'ı kim öldürmüş?
Kime?
En son şeye giderken, okuma alanına giderken Berat öldüğünü gördüm.
Berat ölmüş ama Berat'ı kim öldürmüş?
Bence 10 numara öldürüp bastı.
Hayır, ne alaka?
Bence de doğrudur.
Arkadaşlar ne alaka?
Bence haklı.
Ben köylüyüm, vampir değilim. Vallahi vampir değilim.
O zaman 7 numara.
Ben ne yapmadım ki, ölüyüm.
Arkadaşlar
Vallahi değilim kanka, yemin ederim. Bize girerdim. Ne?
Hadi.
Şeyler. Aha. Ya. Ben ne dedim
Arkadaşlar güzel bir
size?
İpek
Ben değilim.
şarkı söyleyeceğim.
görüşürüz. Benim
Birisi beni şımarttınız.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
İpek kanka. Görüşürüz. Benim çıkmam gerekiyor.
Otobüsün
Hüseyin.
dönüyor.
Görüşürüz.
Otobüs zıpladı zıp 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 zıp. Otobüs zıpladı zıp.
Hüseyin.
Oğlum hadi. Ben iyiyim.
Ben köylüyüm.
Ya. Arkadaşlar 47 Hüseyin gözümün önünde ilk açık havuzda kız görev yaparken öldürdü. Tam oradan geçerken bir baktım öldürüyor. Ben de raportladım. Tam koşuyordu şeye raportlama yerine şey yapmak için. Ben de tuttum raportladım. 47 Hüseyin'e verin.
Allah gençler bak bana şimdi oy vereceksiniz bunun yalanıyla. Bakın ben köylü çıkmazsam en hadi orospu çocuğum bak. Kur'an-ı Kerim çarpsın 5 numarayı 1 numarayı öldürürken gördüm bakın. Pişman olacaksınız. Kaç tane o açık havuzun oradayken yemin ederim 1 numarayı öldürdü bak. Bak 1 numara da şu an biliyor ama konuşamıyor. Allah belamı versin 5 numara öldürdü bak. Allah belamı versin.
Ben köylüyüm. Bence 47 Hüseyin 47.
Ben bilmiyorum, görevlerimi yapıyordum yani. Bilmiyorum.
Ben görev yapıyordum. İlk önce hani o minyonları yok etme görevini yaptım. Sonra elektrik odasına gitmiştim. Ve Berat rapor verdi.